Feminizm bir markaysa logosunun yanlış seçildiğini <laughs> söyleyebiliriz. Sen diyorsun ki ben bu yarışta eziyim. O yarış birilerinin senin önünde zorla koyduğu yarış. Selam. Bu bölümde bir pazarlama ürünü olarak feminizmi konuşalım. Hatta topuklu ayakkabıdan girelim. Topuklu ayakkabıyı bir pazarlama ürünü olarak konuşalım demeyeceğim ama belki de öyle de olabilir. Oraya da bağlayabiliriz. Ama topuklu ayakkabı üzerinden anlatacağım. Şimdi doğadaki yani bildiğimiz, okuduğumuz, anlatılanlar iki tür arasında, yani dişi ve erkek tür arasında yaşamını sürdürmek üzere aktarım için çiftine cezbetmeye çalışan genelde dişi tür. Dişi tür işte farklı oyunlarla, bazı sesiyle, bazısı işte kabiliyetleriyle hoplayıp zıplayan, yerde denizin altındaki kumun üzerinde böyle şekiller yapan balıklardan tut da işte rengarenk tüyleriyle erkeğini ikna etmeye çalışan bal arılarından biliyoruz. Onlar daha böyle işte bal arısının kraliçe arı erkekleri kendisine üremek üzere bir şekilde ikna ediyor. İkna etmesi gerekiyor. Ama insan varlığında bunun tam tersi, en azından bizim bildiğimiz <laughs> dönemler içerisinde erkek kadını, karşı cinsi ikna etmek için güçlü olmak durumunda. Kadın da seçiyor. Bildiğimiz kadın, yani dişi tür neslini devam ettirmek için bir seçimde bulunuyor. Erkeklerin içerisinden nesli devam ettirebilmesi için en güçlü potansiyeli gördüğünü bir şekilde hissediyor ve seçiyor ve onunla yola devam ediyor. Şimdi buradaki seçimde erkeğin de üzerine güçlü olduğunu göstermek gibi bir vazife düşüyor tabii ki dişiyi ikna etmek. Şu topuklu ayakkabı ve parfümle ilgili hikayeyi duymuşsunuzdur. İşte Avrupa'da entelijansiyanın, zenginlerin diyelim, sokaklarda üzerlerine sıçramaması için, yerdeki pisliklerin üzerlerine ya da kendilerine temas etmemesi için topuklu ayakkabı kullandıkları, sonra o sokağa dökülen pisliklerin üzerlerine dökülmesinden çıkacak kokudan kurtulmak için parfüm kullandıkları, hatta daha da ötesi <laughs> belki bir evden dökülen dışkı falan neyse o atığın tepelerinden döküldüğünde tepelerine gelmemesi için de işte ne diyorduk ona, peruk kullandıkları gibi bir bilgi var. Yani <laughs> evet, bu böyle bal gibi de ciddiye alacağız tabii ki böyle. Yani topuklu ayakkabı aslında Avrupa'da bu amaçla kullanılan, erkeklerin daha çok hatta kullandığı, 17-18. Yüzyılı temsil eden, Avrupa'yı temsil eden filmlerde de işte Fransız ihtilaliyle ilgili filmlere falan da oralarda da çok görürsünüz. Denk gelmişsinizdir, erkekler topuklu ayakkabılar giyiyorlar. Çünkü sokaklar leş. Yani aslında topuklu ayakkabı bir zaruret icabı ortaya çıkmış. Yani bir sıkıntılı bir durumdan kendini korumak için, kendini oradan bertaraf etmek için kullanılan bir ürün. Benim kavrayamadığım demeyeyim, şöyle kavradığım bir şey topuklu ayakkabı bugün. Kadınlar topuklu ayakkabıyı kullanıyorlar ve uzuyorlar. Ve bunu da hatta feminist örgütler, feminist söylemler kadını temsil eden bir şey olarak kullanıyorlar. Oysa ki topuklu ayakkabıyı gördüğümde ben kadın için Gördüğümde zayıfın zayıflığını işaret ettiği ve özrünü beyan ettiği bir şey olarak görüyorum. Yani şunu demiş oluyor. Ben kısayım. Bak unutma, biz seninle koşu yarışına çıkacağız. Bu koşu yarışında sen düz tabanlı bir şeyle koşarken avantajlısın. Ben topuklu ayakkabı kullanmak zorundayım. Haliyle yarışta geride kalırsam beni mazur görmen lazım. Sonra yarışta ben birinci oldum. Eğer 50 metre fark atmadıysam ama görmüyor musun? Bak ben zaten topuklu ayakkabılıydım. Bu topuklu ayakkabıyla bana bir 50 metre avantaj, hatta 49 sen bir metreyle kaybettin yarışı gibi bir iddia var aslında pazarlanan feminizmde. Yani feminizmin pazarlama tarafında da topuklu ayakkabı bir sembol olarak kullanılıyor. Yani kadın diyor ki ben kısayım ve bundan eziklik hissediyorum. Bu ezikliği de topuklu ayakkabıyla gideriyorum. Tamam ama sen aşağıya bakma. Bakıyoruz ama zaten topuklu ayakkabı giyiyorsun, biliyoruz. İkimiz de biliyoruz. Sen topuklu ayakkabı giymişsin. Yani kısa olmayı kafaya takıyorsun. Yani kompleksin var bununla ilgili. Niye ki bunu bir avantaja da çevirebilirsin? Doğada kısa, doğada yavaş, doğada ince, doğada işte hafif olan bir sürü varlık var. Hatta insanlar için de böyle. Onlar bunların hiçbirisini dezavantaj olarak değil, aksine avantaja çeviriyor. Mesela çita işte aslana göre daha, file göre zayıf. Şimdi çitanın filin yanında şey olması gibi, ekstra tonaj alması patilerinin altına ya da üstüne, sırtına. Ya fille yarışmaya gerek yok ki. Öyle bir yarışa girmezsen kendi avantajın senin durumunda senin için avantaj. Fil için bir günlük mesafeye sen 2 saatte ulaşabiliyorsun. Yani ama öyle bir yarışa girdiğinde, o yarışı kabul ettiğinde o zaman evet tabii ki sen diyorsun ki ben bu yarışta eziyim. O yarış birilerinin senin önünde zorla koyduğu yarış. Ve bu yarış özellikle tam da nerede başlıyor biliyor musunuz? Endüstrileşme ile kadınların iş hayatına katılmalarına ihtiyaç olduğunda daha fazla iş gücü, daha fazla iş gücü ve nasıl yapacağız? Çocukları da katalım, kadınları da katalım. Ulan adam eve gidiyor, yemek yiyor. Marx'ın yeniden üretim dediği, insanın enerjisini geri toplamak için eve geldiği, ertesi sabah tekrar çalışacak, yemek yemesi ve uyuması, tekrar işe verimli dönmesi lazım. Ama bu yetmiyor çünkü daha çok üretmek lazım. Kadınları da işin içine katalım derken kadınları işin içerisinde, o yarışın içinde sen de olabilirsin, sen de bunu yapabilirsin. Ya yapabilir tabii, kadın her şeyi yapabilir. Niye? Yani kadın da yapabiliyor, erkek de. Ama acaba yapabilir misin dediğinde kadınlar hemen bu zokayı yutup ben de yapabilirimin peşine düşüyorlar. Öyle bir hikayeyi özetliyorum. Ve sonra işte bunun daha güçlü söylemlerle kadınlar daha seksapel görünmek için kullandıkları bir ürün olarak çıkıyor karşımıza topuklu ayakkabı. Ama topuklu ayakkabıyı sembol olarak kullanıyorlar. Yani ama o topuklu ayakkabı dedim ya, bana oradaki yarışı, zokayı yutmuş kadının ben burada eksik pozisyonda başlıyorum, geride başlıyorumu deklare etmesi demek. Yani benim boyum kısa, tam kısa olsun. Senin de boyun. Belki de kadınlara bu yutturulmasaydı erkekler kısalmaya başlayacaklardı. Kısa.
Kısa olmak isteyecekler. Hani Çinlilerin ayaklarını daraltmak için çok dar ayakkabı kullandıklarını biliyoruz ya. Onun gibi şimdi küçük ayaklı olmak pazarlanmış. Küçük ayaklı insanlar var. Belki de kısa olmak pazarlanacaktı. Pazarlamacıların önünde bu gelseydi. Acaba bu insanlar uzun olduklarında daha fazla tekstil malzemesi gidiyor. Biz daha az tekstil malzemesiyle X large değil de hep medium üretsek kalan kumaşı oramıza buramıza kullanırız <laughs> falan diye.
Köşeyi döneriz.
Tabii yani bana böyle bir kampanya geldi diyelim ki. Böyle bir şey geldi. Dedi ki bana tekstil malzemelerinden arttır bize. Tamam dedim ki ya uzunları eleyelim. İnsanlar uzun doğuyorlar ya da uzuyorlar daha doğrusu. Genlerinde uzamak var. Bunları nasıl kısa tutarız? Erkeklerin sırtına daha doğdukları andan itibaren ver yükleri, tamam mı? Erkek çocukları Naim Süleymanoğlu gibi olsunlar yani.
Naim Süleyman.
Tam olarak burada anlaşıldı herhalde diye düşünüyorum. Yani kısa olmak pazarlansaydı o zaman kadınlar kısalıklarıyla hava atacaklardı. Topuklu ayakkabıyı hiç giymeyeceklerdi. Burada oturdu galiba, değil mi?
Evet.
Anlatabilmiş oldum. Yani umuyorum. Kadının güya eşitliğini temsil eden, kadının her anlamda erkeklerle kadının daha kıymetli olduğunu söyleyen feminist akımlar var. Ya da kadın erkekle aynı etkiye, güce sahip, eşit bunları söyleyen feminist söylemler var. Her yerde ama bunu söylerken kullandıkları şey o ezikliğin sembolü. Bari daha doğru düzgün bir sembol kullanın. Yani burada aslında pazarlama tarafında enstrümanın, taşıyıcının daha doğrusu ne diyelim feminizm bir markaysa logosunun yanlış seçildiğini <laughs> söyleyebiliriz. Yani biz eziyiz, bunu da şimdiden size söylemiş olalım demek gibi bir şey yani.
Evet.
Kısayız, bizi mazur görün. Yani bizim kısalığımızı görmüyor musunuz? Baksanıza bizi buralarda idare edin falan demek gibi bir şey oluyor. Çok komik. Pazarlama enstrümanı olarak gördüğüm şey feminizmse işte dediğim gibi yani kadını iş hayatının içerisinde kadın olmanın, kadın yüklenen yeni rollerin kadın tarafından kabul edilmesini isteyen endüstri toplumunun sonucu feminizm diyorum. Teşekkür ediyorum.